Selamlar arkadaşlar, ben Lordunuz İdos. iki yıl sonra yeni bir sürpriz kutu açılımı ile karşınızdayım. En son iki yıl önce Dropkick'i yapmıştım arkadaşlar. Bugün de iki yıl sonra çok güzel bir figürün kutu açılımını, daha doğrusu sürpriz kutu açılımını yapmak için geldim buraya. Kutunun çok bir olayı yok. O yüzden hani sanırsam direkt açılışa geçeceğim yavaş yavaş. Uzun zamandır hem ben de sürpriz kutu açılımı yapmıyordum. Bu da güzel bir bahane oldu bana, hemen alır almaz yapayım. Bu aralar birazcık figür almaya başladım. Evet, makasımız var burada. Yavaş yavaş çıkarıyorum. Şu an siz görmeden. <laughs> Ve güm. Transformers beş Son Şövalye filminden Premier Edition Scorn. Zamanında Scorn çok içimde ukde kalan figürlerden bir tanesiydi. İndirimde gördüğüm halde, çok fazla her yerde gördüğüm halde alamadığım bir figürdü. T L K'nın çoğu figürünü aldım ama hani Scorn alamamıştım. İçimde kalmıştı. Ben de hani hem birazcık da nostalji olsun diye Scorn'u aldım. Çok güzel bir figür bana kalırsa. Hem koleksiyona katmak için hem de ileride belki stop motion'da role sahip olur. Premier Edition kutusunu da elime alınca kendimi iki bin on yedide gibi hissetmedim değil. Şimdi yavaştan bir açalım Scorn'u, şöyle hemen kavuşalım, ben görmek istiyorum. Evet. <laughs> Evet. Vay. Çok güzelmiş ya. Gayet güzel gibi duruyor. Duruşu, kondisyonu iyi gibi duruyor. En sevdiğim kolu şu kolu, hatırlarsanız iki bin on dört Scorn figüründe dümdüzdü böyle. Hareket etmiyordu. Hani bunu bu figürde düzeltmeleri çok hoş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Scorn müthiş duruyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.